Bali videomuzun üçüncü bölümünden herkese selamlar.
Önceki bölümlerde Canggu, Seminyak ve Nusa Penida'da gezdiğimiz yerleri tüm detaylarıyla paylaşmıştık. Eğer izlemediyseniz mutlaka göz atın derim. Bu bölümde ise Uluwatu Tapınağı'na gidiyoruz. Gün batımı ve Kecak dansını izliyoruz. G W K Parkı'nı keşfediyoruz ve Bali'nin meşhur plajlarında keyif yapıyoruz. Ayrıca Lempuyang Tapınağı'nın da olduğu Doğu Bali turuna çıkıyoruz. Hani şu herkesin meşhur Instagram fotoğrafı için saatlerce beklediği yer var ya, işte orası. Biz de o çileyi çektik. Bakalım beklemeye değmiş mi? Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. En son Nusa Penida'dan gelip Uluwatu'daki otelimize yerleşmiştik. Güzelce dinlendik ve ertesi sabah otelde kahvaltıyla güne başladık. Motorlarımızı uygulamadan çağırıp ilk durağa doğru yola koyulduk. Bu arada Uluwatu yollarında yolculuk çok keyifliydi. Neyse, şimdi sözü Mehmet'e bırakıyorum.
Uluwatu'daki ilk noktamız Padang Padang Beach'e geldik. Yukarıda giriş için bir ödeme yapıyorsunuz. Kişi başı on beş bin Endonezya rupisi. Ödeme yaparak içeri giriyorsunuz. Maymunlar olduğu için dikkatli olmanız gerekiyormuş. Onunla ilgili uyarılar da var. Arkada da ücretsiz tuvaletler, soyunma kabinleri var. Böyle dar bir yerden beach'e doğru ilerliyoruz.
Neyse ki merdiven yapmışlar.
Merdivenler güzel. Ortam canlı dostlar. Güzel bir yere geldik. Bali'de denize gireceğiniz pek yer yok diye söyleniyordu ama burası onlardan değil. Herkes şu an güneşleniyor. Güzelmiş burası, sevdim. Yanınıza mutlaka yüzmek için uygun ekipmanlarla gelin. Burası tam denize girmek için uygun bir yer. Biz de şimdi hazırlıklı geldik zaten. Biraz keyfini çıkaracağız. Şöyle bir yere geldik. Çok güzel. Mutlaka burayı da rotanızda almalısınız. Size biraz etrafı göstereceğim. Mısır falan yapıyorlar. Soğuk içecekler alabileceğiniz yerler var. Biz de yüzdük. Şimdi biraz soğuk bir şey içmeye ihtiyacımız var. Gölge alanları da var. Ya tamamen doğal bir yer. Öyle şezlong falan beklemeyin. Meyveler var, kokonatlar var. Bisküvi çeşitleri falan da var. Onlardan da alabilirsiniz. Burası zaten iniş yaptığımız yerde. Böyle sörf dersleri de veriyorlar. Sörf için ders alabilirsiniz. Bak götürüyor bir tane hoca herhalde bu da. Size sizi bu taraflara da getireyim. Şimdi beach'in arka tarafında da bir işletme gördüm. İsterseniz kokteyl falan yapıyor ya da böyle şezlong yok ama armut yastık ya da işte şişme yastıklar diyeyim size. Kullanabilirsiniz ya da bir şeyler içebilirsiniz. Şurada da bahsettiğim küçük bir işletme. Bu bölümde de kıyafetinizi değiştirebileceğiniz alanlar var veya tuvalete girebilirsiniz. Elimden geldiğince Padang Padang Beach'i size göstermeye çalıştım. Mojito yüz otuz beş bin iki bardak veriyormuş. İşte gin tonic yüz otuz beş bin, rum coke, frozen margarita yüz yetmiş beş, pina colada da doksan binmiş. İki bardak şeklinde, yani iki kişi düşünebilirsiniz. Ortalama elli bin altmış bine geliyor bardağı. Fast food tarzı yemek yiyeceğiniz alanlar da var.
Buradan onları da satın alabilirsiniz. Bu arada abla şimdi sordu. Bir tane kola yirmi bin, bir muz on beş bin diyor. Tabii alanın turistik yönünü de düşünürse normal bu fiyatlarda onlar için. Mısır'ın kokusu daha iyi geliyor şu an. Küçük dükkanların olduğu alanı da şöyle geniş açıyla size göstereyim. Tam plajdan göründüğü şekil bu. Yani burada suyunuzdan içeceğinize, ufak atıştırmalıklara kadar her şey mevcut. Şu arka nokta hoşuma gitti ya. Burası da tam böyle yamacın altında güzel serin bir alan.
Burada Müslüman teyzemle biraz sohbet ettim.
Öyle mi?
Canggu'dan Uluwatu'ya böyle taksilerle de deniz yoluyla gelinebiliyormuş. <laughs>
Dostlar, neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Bizim ülkemizde neden bütün beachler, neden bütün plajlar birilerine peşkeş çekilmiş? Ünlü bir plaj, tamam mı? Padang Padang Beach'teyiz. Giriş için cüzi bir ücret ödedik, normal bir ücret. Girdik. Burada şezlong şemsiye tutmanız gerekmiyor. İsterseniz havlunuzu serip kullanabiliyorsunuz. Yanınızda getirdiğiniz yiyecekleri, içecekleri tüketebiliyorsunuz. Kimse size burada yiyemezsin, dışarıdan getiremezsin demiyor. Ve etrafında da küçük küçük işletmeler var. Onları da kullanıyorsunuz. İsterseniz oradan yararlanırsınız. İster alır ister almazsınız. Ama kimse burada oturamazsın demiyor. Burada şemsiye açamazsın demiyor. Burada havlunu açamazsın demiyor. Biraz buna öfkeleniyorum. Sebebini çok merak ediyorum. Neden bizim ülkemizde böyle değil? Buralar insanlar için ya. Buralar bizim için yani. Bura birilerinin para kazanma yerleri değil. Bakar mısınız? Özgürce insanlar burada denizine giriyor, takılıyor, çıkıp gidiyor. Olması gerekeni gösteriyorum arkadaşlar. Bizdeki uygulamalar yanlış. Bunu artık hepimizin tepki göstermesi lazım. Kendi ülkemizde de bir plaja girmek istediğimizde şezlong ve şemsiye kiralamak zorunda olmamalıyız. Yanımızda getirdiğimiz şeylerle girebilmeliyiz. Özgürce oralara ulaşabilmeliyiz. Bunun için para talep edilmemeli. Ve birilerine bunlar peşkeş çekilmemeli. Bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Aa, oradan bir şeyler alacağım.
Aslında bak bir şeylerimizi şey yapmasın.
Evet, almak için geldi biliyor musun?
Almasın. Evet.
İnsanların eşyalarını almaya çalışıyor <laughs> ya. Çok uyanık bunlar ya. Plajda eşyanızı bıraktığınız yere dikkat edin arkadaşlar. Bu maymunlar çok uyanık. Geliyor hemen. Yüzmekten keyif aldığımız bir beach oldu. Duşumuzu aldık. Şimdi Uluwatu Temple'a gideceğiz. Eğer girebilirsek Kecak dansını da size göstereceğiz. Özellikle Uluwatu'da amfiteyatro içerisinde müziksiz, enstrümansız bir gösteri yapıyorlar. Onu izlemeye gideceğiz. Aynı zamanda Uluwatu Tapınağı'nı da sizlere gösteriyor olacağız. Şimdi yine bir motor çağırıp Uluwatu Tapınağı'na doğru yola çıkacağız. Az önce girdiğimiz plaj da burasıydı arkadaşlar. Padang Padang Beach. Pelin önde. <laughs> İki motor kiraladık. Uluwatu Temple'a gidiyoruz şimdi.
Uluwatu Temple'a geldik. Giriş ücretleri var. Arabayla gelirseniz iki bin, motorla gelirseniz bin. Yürüyerek herhangi bir ücret yok. Motorla burada indik. Uluwatu Temple'a doğru gidiyoruz. Giriş kapısına geldik. Ödememizi yapıp içeriye gireceğiz. Şöyle bir sıra var.
Bizi bu arada böyle almayacaklar. Sarung takacağız.
Nerede alacağız? Şurada bak, şurada sarık takılıyor. Evet, şöyle düğüm atılıyor.
Bence böyle değil ya. Galiba ben başardım. Mehmet bakmaya gitti. Aşkım gel, ben anladım. <laughs> Lütfen bir gelir misin?
Nasılmış? Ben böyle bağladım.
<laughs> Ne bu?
Ya ne olacak biliyor muyum?
Banyodan mı çıktın aşkım?
Ya havlu gibi işte, tamam lazım.
Lütfen. Arkadaşlar hemen göstereyim. Buradan şöyle.
Tamam, böyle rengarenk olduk. Sarung bunun adı. Bunu bağlamadan içeri giremiyorsunuz.
Hazırız. Hadi gidelim.
Hazırız. Ödeme kısmı şurada herhalde. Evet, geçelim. Giriş ücreti bir kişi elli bin. Wi-Fi de var burada. İsterseniz Wi-Fi de kullanabiliyorsunuz. İki kişi için yüz bin Endonezya rupisi ödedik. Şimdi içeriye girdik. Kecak dansı için de içeriden ayrıca ücret ödeyerek alabiliyormuşsunuz. O da kişi başı yüz elli bin. Saat altıda ve yedide varmış.
Uzun giyinenler sadece turuncu bağlıyor ama kısa giyinenler böyle sarung bağlıyor.
Ya da benim gibi kısa giyinse bile hem turuncu hem moru. Garanti olsun, içeride bir şey <laughs> demesinler. Hadi.
Evet.
Neyse, sıra bize geldi. Şimdi biletimizi alacağız. İki kişi üç yüz bin Endonezya rupisi. Saat yedidekine girebileceğiz. Yes, two people.
Start around seven ya.
Seven, yes.
What's your language? English, Italian?
English.
Thank you.
Thank you. Şöyle bir bilet veriyorlar. Şunlar da dans şovunun bilgilendirmesi. Biraz okuyayım, ben size anlatırım şimdi açıklamasını. Yaklaşık yirmi dakika bekledim bu bileti almak için. Online bilet alınabiliyor. Turumuz biraz hızlı bir tur oldu arkadaşlar. Yani çok planlı yapamadık. Normalde her şeyi önceden alırdık. Ben size açıklamaya bir link koyarım. Oradan alırsınız. Çok daha kolay, hızlı bir şekilde online ödeyip alabilirsiniz. O zaman ödediğinizde bak sol tarafta rezervasyonlu bilet geçiş kısmı var. Bir de normal sıra var. Bakın o sıra hep böyle. Sol taraftakiler üç beş kişi yani. Alsaydık biz de hemen oradan geçecektik. Neyse, önemli değil. yedideki dansa gideceğiz. Aslında gün batımında rahat rahat geçirebileceğiz. Daha iyi oldu. yedideki de olur. Sıkıntı yok. Şimdi Pelin'i bulayım. O biraz etrafı çekiyordu sizin için. Sonra Temple'a doğru çıkalım.
on birinci yüzyılda inşa edilmiş Bali'nin en kutsal deniz tapınaklarından birindeyiz. Yani Pura Luhur Uluwatu. Luhur kutsal, Ulu uçurum, Vatu ise kaya anlamına geliyor. Yani kutsal uçurum tapınağı burası. Okyanusun yetmiş metre yukarısına kurulmuş ve denizden gelen kötülükleri korumak için yapılmış aslında burası. Hindu tanrısı Acintra'ya adanmış. Buranın müthiş bir gün batımı manzarası var. Okyanus kenarından inen ve çıkan merdivenleri takip ederek okyanusun muhteşem manzarasını izleyebilirsiniz.
Bu nasıl bir hayvan ya? Geyik mi bu? Bu farklı bir şey ya. Evet, elimde. Dur şu maymuna dikkat edelim.
Korkunç ya.
Tabii ki. Bir de içerideler şu anda. Kucağındaki bebeklerine bakar mısın? Hii. Çok küçük şu.
Yolumu kapattığı için geçemiyorum. Saldırmadıkları sürece iyiler bence de. Burada çok maymun var. O yüzden biraz korktum. <laughs> Gidiyorum tekrar.
Az önce bulunduğumuz yerde tam şuraydı. Buradan yürüyerek geldik. Şimdi asıl tapınağın olduğu yere ulaştık. What wood? What, what? <laughs> Nasıl? Ahşapmış bu. Bu alana sadece Hindular giriş yapabiliyormuş. Sarung da giyseniz giremiyorsunuz. Ama bu maymunlar çok fena ya. Bak orada kokonat vardı elinde. Onunla oynuyor şu an top gibi. Kırmaya çalışıyor, içecek onu. Az önce ağaçtan aşağı attı. Çok akıllı. Ama insanlar geçerken attı, <laughs> biraz tehlikeli. Bak onun suyunu içiyor. <laughs> Şu an sunakları getirdiler tapınaktan. Resmen bıraktı ya.
Ya zaten onları almak için yapıyorlar.
Öğrenmiş ya bunlar. Kecak dansının olduğu yerde tam şu alan, amfiteyatro burası. Kecak dansı için yerimizi aldık. Birazdan gösteri başlayacak. Kısaca size anlatayım neymiş bu kecak dansı. Bali'de köylerden kötü ruhları ve şeytanları arındırmak için erkekler tarafından yapılan dans ve sesli vokal gösterisi aslında. Onların bir ritüeli bu ama dans olarak artık burada turizme kazandırılmış. Biz de onu görmeye ve izlemeye geldik. Umarım siz de beğenirsiniz. Ara ara size de bunların görüntülerini paylaşırım.
Thank you for coming.
Tamam.
<laughs> Geldi.
Ustam pidenin şeklini de veriyor. Right, thank you. Burada da çoban salatamız hazırlandı. Dostlar, Uluwatu bölgesinde Sidewalk A V M'de İstanbul Corner isimli bir Türk restoranımız var. Biz de hemen keşfettik. Canımız da zaten Türk yemekleri çekiyordu. Şöyle bir kıymalı pide, bir de şöyle tavuklu pide, ortaya da çoban salata ve olmazsa olmazımız ayran. Hepsini burada bulduğumuz için çok şanslıyız. Bu arada ayran muhteşem. Buz gibi. Şöyle bir pidenin tadına bakıyorum. Gayet güzel. Üstüne de çayımız geldi. Çay tam bir Türk çayı. Vallahi canımız çay istiyordu. Mükemmel geldi.
Of, telefonu kasada unutmuşum biraz önce. Ve Mehmet'in gönderdiği konum. Motosikletle geldiğin konum en son oradayken bakmıştım. O yüzden orada gösterdi bence.
Olabilir. Olabilir.
Ama böyle bir korku olamaz. Telefonu çaldırdık sandık.
Deli
İnanılmaz korktum şu anda. Hatim indirdim ya.
bilmediğimiz ara sokaklar, karanlık yollar.
Allah'ım şükürler olsun. Uluwatu'da yeni bir günden merhaba. Bugün Garuda Vishnu Kencana Parkı'nı gezmeye geldik.
Kültürel bir park burası.
Açıkçası burayı ben araştırmadım. Şimdi Mehmet'ten dinleyelim bakalım burası neymiş, ne göreceğiz. Ben de sizinle birlikte bilgileniyor ve geziyor olacağım. Evet, sendeyiz.
Şimdi burada büyük bir anıt var. Bu anıt yüz yirmi bir metre yüksekliğinde ve altmış dört metre genişliğinde bir anıt. Ve dünyadaki büyük ve modern anıtlardan birisi. Ne için yapılmış bu anıt derseniz, Hinduizm'de kutsal üçlü var. Vishnu, Brahma ve Shiva. Buradaki anıt Vishnu'nun kanatlı Garuda Dağı'ndan yükselişini tasvir ediyor. Zaten anıtın da şekli bu. Garuda Hint mitolojisinde kanatlı kartal benzeri bir hayvana verilen isim. Aynı zamanda bu dağı da artık bu hayvanla tasvir edilmiş. Yani kanatlı bir dağ gibi sembolize ediliyor. Bu anıt da bu sebeple Vishnu'nun kanatlı olan o Garuda Dağı'ndan yükselişini tasvir etmek için yapılmış büyük bir anıt. Parkın tamamı çok büyük. Kültürel bir park. Buranın içerisinde çeşitli etkinlikler, gösteriler veya işte buranın Bali'ye özgü dans etkinlikleri yapılıyor. Bizim otelimiz buraya çok yakındı. O yüzden yürüyerek geldik. Biletimizi de online aldık. Shuttle'la alanın içerisine doğru gideceğiz. Büyük bir park. Biraz vakit ayırmanız gerekebilir. Kısa sürede girer çıkarım gibi düşünmeyin. Şu alandan shuttle'a bineceğiz. Galiba giriş kapısı daha ileride. Online bilet aldığımız için bu bir numaralı shuttle'ın olduğu yere geçiyoruz. Orada bekleyeceğiz. Birazdan otobüs gelecekmiş. Eğer normal bilet aldıysanız da buradan geçiyorsunuz. Buradan bizi giriş kapısına kadar götüreceklermiş. Biletinizi gösterdiğinizde zaten size hangi shuttle alacağını, nerede beklemeniz gerekiyor onları söylüyorlar. Shuttle bizi giriş kapısına kadar getirdi.
Hiç sevmem. Çok korkarım.
Az önce ilk gördüğümüz heykel Vishnu'ya aitti. Arkamda gördüğünüz Garuda'nın heykeli. Bahsettiğim gibi kanatlı kartala benzeyen bir hayvan, onu tasvir etmişler. Hint mitolojisinde bu hayvan oldukça mistik, birçok hikayeye konu olmuş. Şimdi o asıl büyük heykelin olduğu yere doğru gidiyoruz. İçecek ve yiyecek alabileceğiniz, atıştırmalık yapabileceğiniz yerler yapmışlar. Geldiğinizde yanınızda bir şey yoksa buradan da alabilirsiniz, aklınızda bulunsun. Garuda Vishnu'nun meşhur heykelinin önündeyiz. Arkamda gördüğünüz o heykel yüz yirmi bir metre ve altmış dört metre genişliğinde. Çok büyük bir yapı. Alana ulaşmak için arkamda gördüğünüz yerden giriş yapıyorsunuz. İçeriği de size göstereyim şimdi. Statünün yukarısına çıkmak için asansörün önünde biletinizi alıyorsunuz, yukarıya çıkabiliyorsunuz. Küçük bir manzara var. Görebildiğiniz kadar alanı seyredebilirsiniz. Benim gördüğüm fotoğraflarda çok çıkmaya değer bir yer değil. O yüzden biz çıkmayı tercih etmedik. Google fotoğraflarına bakarsanız o alanı görmüş olursunuz. İçeride soğuk içecekler, yine ufak tefek atıştırmalıklar, dondurma gibi şeyler mevcut. Bu duyduğunuz müziği deneyimleyebileceğiniz bir alan var. Ufak bir bahşiş atarak siz de birkaç böyle dokunuşlarla bu müziği yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada uygulanan yöresel dansa ait ekipmanlar, kostümler nedir? Hepsinin tek tek açıklamaları var. Dostlar, bu buggy hizmeti de asıl büyük heykele gitmek için iki yüz üç yüz metrelik bir alanda yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Orayı shuttle'la gitmek isterseniz kırk bin Endonezya rupisi veriyorsunuz. Geri inmek için de aynı şekilde. Biz bileti nereden alacağımızı fark etmedik. Yolun yarısını bitirmiş olduk, çıktık. Yani çok da zorlayıcı mı? Değil. Bence gerek yok. Almanıza da gerek yok. İnerken zaten yokuş aşağı hemen geliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Alana girdiğimizden beri bir buçuk saat geçmiş.
Bir on beş dakika daha yürüyeceğiz. Yani bunu baz alabilirsiniz. Buraya en az bir iki buçuk saat ayırmalısınız.
Bir buçuk iki saat. Bu kadar motor nerede olabilirsin? Kaplana da offering yapıyor. Söylemişti zaten.
Şansımıza bir haftadır gün batımı göremiyoruz.
Göremedik. Saklıyor kendini. Lempuyang Tapınağı'nın otopark kısmında shuttle'lar var. Onlar için buradan bilet alıyorsunuz. Hem giriş için hem shuttle için toplam kişi başı elli bin Endonezya rupisi ödeme yapıyorsunuz. Tapınağa kadar bu otobüslerle gidip tekrar döneceğiz.
So this is we call sarung.
Sarung.
Yeah, sarung. So everyone come to Bali, especially going to the temple, is need to use sarung.
Mm-hmm.
Sarung is compulsory. Now you look, yeah.
Enough for men. Just sarung.
Sarung is for everybody come to the temple. Where you from, sir?
Yeah. From Turkey.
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 Yes.
Okay, nice. So you arrive here at Lempuyang Temple.
Yes. Lempuyang Temple.
Yeah, Lempuyang Temple. But more famous, the guys call a Gate of Heaven.
So what should we do in the temple? Mm.
You can explore the temple, look at the view, and then taking a picture at the gate and then at the dragon statue or something.
Okay. Yes. Eh.
But you can pray also.
Part of the heaven.
Yeah, Gate of Heaven, you need waiting until someone call your queue number. You have queue number on your ticket. You can showing on the video.
Yes. Yes. This is our key number.
This queue number. So the number is two hundred forty-eight.
two hundred forty-eight.
So I think you need waiting two and a half hour.
Two and a half.
Yeah, but don't worry, my friend give you more information.
Wow.
You can explore another temple if you have time.
Okay. Ah, just taking a photo.
Yeah, taking photo and waiting.
If you wanna explore another temple, I give you suggestion you need to take a local guide here to help you to take a picture or explain, or maybe have uh, something dangerous on the trees because the temple area is jungle.
Bu motorlara kişi başı on bin vererek yukarı kadar çıkarıyor. Burada Holy Water uyguluyorlar. Kutsuyorlar yani sizi tapınak öncesi. Burada da biletlerinize damga yapıyorlar. Alright, thank you. Have a nice day. The Gate of Heaven de burası. Burada sıra numaranızı bekliyorsunuz. Orada sizin fotoğraflarınızı çekiyorlar. Bekleme alanında böyle oturabileceğiniz yerler var.
Şansımıza yine hava bulutlu ve arkadaki dağ görünmüyor.
Evet, manzara çok net değil yine.
Evet.
Dostlar şimdi Lempuyang Tapınağı'na geldik. Aşağıdan buraya ulaşım için motor kiraladık. Ona bir yirmi bin ödeme yaptık. İki kişi için ama iki ayrı motor için. Giriş kapısında aldığınız bilet için numara veriyorlar. O numarayla sıranızı bekliyorsunuz. Sürekli böyle anons halinde sıranızı söylüyorlar. Arkamda bir tapınak var. Burada seremoni de yapıyorlar. O yüzden rehbersiz çıkmak yasak. İçerisine girmek de yasak. Sadece merdivenlere kadar çıkıp fotoğraf çekebilirsiniz. Fotoğraf sıranızı beklerken de etrafta bazı alanlar yapmışlar. Oralara ücret ödeyerek o platformlarda fotoğraf da çekebilirsiniz. Biz de öyle vakit geçirdik.
Hele hele Mehmet'in pozlara bakın. Şu an sıra bekliyoruz. Böyle saçma bir etkinlik olamaz ya. Yani neyi bekliyoruz?
İki buçuk saattir. Kapı.
Ankara'da Ego'nun gelişini beklersin uygulamadan. <laughs> Ha geldi ha gelecek. beş dakika daha beş dakika daha derken bir saat beklersin ya. Şu an o duyguları hissediyorum. Gereksiz yere beklediğimi.
Çok gereksiz.
Niye geldiniz derseniz.
One minute. Hmm, yani yapılacak yerlerden biriydi işte.
Evet.
O fotoğraf var ya, Photoshop'la koysan aslında hiçbir şey kaybetmezsin.
Bir de bulut geldi. Arka plan görünmüyor. Yani istediğin manzarayı yakalamıyorsun.
Size önerim biraz erken gelin. Sıranızı bir an önce alıp bekleyin. Çünkü güneş de arkaya gidiyor. Gölge olabilir görüntü açısından. En iyi görüntü için öğleden önce bu tarafta olursanız güzel fotoğraflarınız olacaktır. Bu sefer şansımıza hava kötü değildi. Fotoğrafımızı çektik. Bayağı bir zamanımız geçti ama iki buçuk saat harcadık. Şoförümüz aşağıda bekliyor. Onun yanına ulaşacağız ve beraber Tirta Ganga'ya geçeceğiz. Burası böyle bir alandı. Bilmiyorum ne kadar seviyorsunuz böyle fotoğraf çekmeyi ama iki buçuk saati gözden çıkarmanız gereken bir yer.
Sıradaki durak Tirta Gangga Su Sarayı. Bali'nin doğusunda yer alan eski bir kraliyet su bahçesi. Adı Kutsal Ganj Suyu demek. Havuzları, lotus çiçekleri, taş adımları ve heykelleriyle büyüleyici bir atmosferi var.
Wow! Bu ne?
bin dokuz yüz otuz dokuzda yapılmış ve bugün hem Balililer için kutsal hem de turistler için görülmesi gereken yerlerden biri. Biz burada uzun süre kalamadık. Vaktiniz varsa kafede oturarak bu atmosferin tadını çıkarabilirsiniz.
Aku sangat mencintai Bali.
Vay, öğrendi.
Ne demek istedin? I love Bali. <laughs>
Ubud'a dönerken son durağımız Kantolampo Şelalesi olacaktı ama yetişemedik. Doğu Bali turuna Ubud'dan çok erken bir saatte yola çıkmanızı ve rotanıza Kantolampo Şelalesi'ni de eklemenizi tavsiye ederiz. Bir sonraki bölümde Ubud'da gezdiğimiz yerleri izliyor olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınızı ve görüşlerinizi yorum bırakmayı unutmayın. Hepsini okuyor ve cevaplıyoruz. Hayalimiz dünyayı gezmek ve sizlere de göstermek. Bu yüzden kanalımıza abone olmanız, sevdiklerinizle paylaşmanız bizim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.